Arkadaşlar herkese yepyeni bir alışverişten selamlar. Bugün yine Mr. Dıy'dan alışverişimizi yaptık. Hemen şöyle kırtasiye malzemelerimi açmak istiyorum. Çoğu stickers ve not defterinden oluşuyor ve hepsini çok beğenerek aldım. Umarım siz de seversiniz. Ama çıkaramadım. Şöyle hepsini birden çıkarıyorum ve size göstermeye başlıyorum arkadaşlar. Bakın böyle çok sevimli bir not defteri aldım. Hemen açtım ve içerisinden böyle kartondan bir kare kağıtlar çıktı. Böyle küçük de bir sticker vermişler hediye. Bakın bu böyle bir not defteri ve kağıtlar böyle yana doğru kayabiliyor arkadaşlar. Yukarı koyup bu kartondan ve çok güzel bir kağıt malzemesi var. Buna isterseniz not yazabilirsiniz, sticker yapıştırabilirsiniz. Bunu bir defter haline getirebilirsiniz. Biz yine bir jurnal not defteri haline getirip size hediye edeceğiz. Bu da arkadaşlar böyle arkadan içlerinden çıkartabiliyorsunuz kağıtları. Böyle de küçük bir karton vermişler. Defteri içerisine koyabilelim diye. Gayet güzel. Hemen şimdi hangisini açalım diye bakıyorum. Şu sticker kitaplarından bir tanesini açabiliriz. Bakın böyle bunun üstünde çok güzel bir resim var. Hemen jelatinini açtım arkadaşlar. Ve içinden size şöyle göstermek istiyorum. Şeffaf olanlardan harika stickerlar var. Koyunlara bakın, civcivlere bakın. Tam bir kawaii setine benziyor. Hem not defterlerimiz için harika, hem sticker defterimiz için harika. Çok güzel konseptlerde sizlere harika kitaplar ve defterler oluşturuyoruz diğer kanallarımızda ve çekilişlerle size hediye ediyoruz arkadaşlar. Diğer kanallarımızı takip etmeyi sakın unutmayın. O kanalları da bu videoda açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Çekilişlerle birlikte size bu aldıklarımın çoğunu hediye gönderiyorum. Muhakkak o kanalları takip edin, yorum yazın, beğenin, desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Şöyle tek tek de yine gösteriyorum. Bayağı da bir fazla sayfası var sanırım. Bakın şöyle hemen bunu da göstermek istiyorum. Kocaman bir fincanı gemi yapmışlar. Çok güzel. Bunlarla güzel konsept sticker defterleri ve kitapları oluşturabiliriz. Bakın burada da böyle çok güzel var. Genelde bunlar sanki jurnal defter için uygun gibi geldi bana ama bakalım arkadaşlar hangisinde kullanırız, ona birlikte karar veririz. Çok güzelmiş arkadaşlar hepsi. Ve bayağı bir sayfa var. Hala bitmedi. Ya ördeğin üstünde pasta, pastanın üstünde ayıcık. Çok güzel, simidin içinde kedi. Çok sevimliymiş, çok beğendim. Hemen bunları da göstermek istiyorum size. Şöyle çok güzel ağaçlar da var. Oo, bayağı büyük bir sticker var burada. Bakar mısınız?
Çok büyük. Hepsi büyük genel olarak. O yemek masasına bakın. Ay koyun <laughs> çok tatlı. Kocaman bir yemek masası var. Bunu ne sticker defterlerimize yapıştırırız bence bu büyükleri. Siz de istediğiniz yere yapıştırırsınız. Böyle bir limonata satan sevimli hayvanlar. Yine burada masada oturan sevimli hayvanlar. Ya şuraya bakar mısınız? Bu bir kafe yaparız burayı. Ya çok güzel arkadaşlar. Çaydanlıklarla oluşan bir kafe yapabiliriz mesela. Hemen şöyle yine bütün sayfaları size göstermek istiyorum. Dediğim gibi oldukça fazla sayfası varmış arkadaşlar. Gerçekten ben de şaşırdım. Bakın burada da yiyecekler var. Hemen şöyle devam ediyorum. İşte burada kapıdan çıkan bir kız var. Arkadaşıyla dans eden bir kız var. Bakın burada resim çizecek olan bir kız var. <laughs> Ay şunlara bakar mısınız? Hepsi çok tatlı. Hemen buraya da bakıyorum. Muz. Bunlar da harika arkadaşlar. Burada neler var? Kıyafetler, battaniyenin altında sevimli karikatürler. Hemen bunlara da bakıyorum. Bu da çok güzel arkadaşlar. O bal. Bal çıkarıyorlar. Çok güzelmiş. Bakın. Burada da yine mantarlar, karpuzlar, yıldızlar. Bu sayfalar ne zaman bitecek? Kaç sayfalı bir sticker kitabıymış bu? Anlamadım gerçekten. Hemen biraz daha hızlanıyorum arkadaşlarım şöyle. Size daha diğer aldıklarımı da göstermek istiyorum çünkü. Burada şöyle bir tane kağıt vardı, o kaçmasın. İşte burada da yine watermelon, karpuzcu bir kız. Karpuz sevenler burada mı? Ben çok severim bu arada. Hemen şöyle geçiyorum ve bu da son sayfam sanırım. Gerçekten arkadaşlar tavsiye edebileceğim bir sticker kitabıymış. Çünkü çok fazla sticker var içinde ve biz bundan 2 tane aldık. Onu da birazdan açacağım. Şöyle küçücük bir not defteri aldım. Hemen açtım sizin için, bunu takacağız. Bakın böyle bu kız şeklinde içerisinde bir sürü notçuk kağıdı var. Biz bunu yine stickerlarla jurnal haline getireceğiz. Bunu belki Hello Kitty'li, My Melody'li Hello Kitty ve arkadaşları yapabiliriz. İşte bunu da taktım ve defter haline getirdim. Aynı zamanda anahtarlık olarak kullanabilirsiniz. Çantanıza asabilirsiniz küçük not defterinizi. Gerçekten bu güzelmiş. Daha sonrasında şöyle bir defter aldık arkadaşlar. Bakın bakın hemen jelatinini çıkardım. Bu harika tüyler o kadar güzel ki ve rengi harika. İçerisinde böyle boncuklar var bakın. Avokado herhalde bu ortadaki meyve de. İçerisi de arkadaşlar normal çizgili defter. Ama gerçekten çok kaliteli yaprakları. Biz çok sevdik bunu.
Bundan kesinlikle bir tane daha alabiliriz. Çok beğendim arkadaşlarım. Hemen şöyle küçük diğer defterlere de bakmak istiyorum. Bakın böyle küçük bir not defteri aldım. Hemen jelatinini açtım ve size göstermek istiyorum. İçi çok güzel arkadaşlar. Şöyle bakar mısınız? Böyle kalın kalın jelatin gibi sayfaları var. Öyle geçiyorsunuz diğer sayfaya. Gerçekten kaliteli ürünler. Mr. Dıy'ın bütün ürünleri zaten genel itibariyle kaliteli. Ben seviyorum. Bu defter de gerçekten güzel. Bakın bu kağıtları başka defterlerimize not kağıdı oluştururken de kullanabiliriz ya da burada kullanabiliriz. Bunu güzel bir defter haline getirebiliriz ya da bu haliyle size hediye gönderebiliriz. Ona şu anda bilmiyorum. Ay bu nasıl tatlı bir kağıt. Bayağı yine içerisinde arkadaşlar sayfası var. Çok az değil. Şöyle açıyorum. Tekrara düştü tabii şu anda. Farklı farklı çeşitli 6-7 tane kağıdı var. Onu böyle döndürmüşler sürekli arkadaşlar ve çok güzel kawaii ufak bir not defteri haline getirmişler. Bunu da çok beğendim. Bunu stickerlarla daha da fazla süsleyebiliriz. Küçük bir My Melody kitabı, Good Morning, günaydın ve içerisinde bir sürü My Melody'li, Kuromi'li, Hello Kitty ve arkadaşlarına ait olan harika stickerlar var. Hem de pırıl pırıl parlayanlardan arkadaşlar. My Melody'li bir defter yapabiliriz. Hatta o küçük not defterini My Melody'li bir sticker defteri ya da bir not defteri, jurnal defteri haline getirebiliriz diye düşünüyorum. Sticker sayfalarından sonra da ufak not defterleri çıkıyor arkadaşlar. Not kağıtları böyle. Buralara da not alabilirsiniz. Stickerları yapıştırabilirsiniz. Biz şu anda nasıl yaparız tam karar veremedim ama o küçük defteri My Melody kızı yapabiliriz. Hemen son defterimizi, daha doğrusu sticker kitabımızı açıyoruz. Aynısı, sadece kapakları değişik. İçeriğine bakacağız şimdi. İçeriği, ya bir dakika, içeriğindeki stickerların hepsi mi aynı? Ben farklı diye düşünmüştüm. Jelatin olduğu için alamadım. Evet arkadaşlar, hepsi aynı gerçekten de. Bakın göstereyim size. Şöyle bir saniye, bunun da ilk sayfasını açalım. Bakın arkadaşlarım, bunu da açıyorum. Gerçekten de aynıymış ya. Sadece kapakları farklıymış arkadaşlar. Bakın siz de göreceksiniz zaten. Hepsi az önce size gösterdiklerimin aynısı. Tabii olsun, biz Elif var bizde. Elif zaten <laughs> sticker bekliyor şu anda. Bir kitapta onun olur. O sıkıntı değil ya da fazla fazla da kullanırız. Yine de çok güzel olan kitap. Yani bütün çok fazla sticker olduğu için güzel. Ama tabii farklı olsaymış çok güzel olmuş. Ben farklı diye düşünmüştüm açıkçası alırken. Ama değilmiş arkadaşlar. Kırtasiye alışverişimiz bence çok güzeldi. Mr. Dıy'dan da bütün istediklerimizi bulabildik arkadaşlar. Yine böyle size bir gösteriyorum ki görün ama hızlı geçiyorum tabii. Şöyle yine bakın aynısıymış ama dediğim gibi olsun. Bir tanesi benim, bir tanesi de Elif'in olur. Ya da bir tanesini size hediye ederiz artık hiç kullanmadan. O da olabilir tabii ki. Şöyle hemen bunu da gösteriyorum sizin için.
İşte arkadaşlarım, bugünlük Mr. Dıy alışverişimizdeki açtığımız ve aldığımız her şey buradaydı. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum yazmayı lütfen unutmayın. Diğer kanallarımıza da abone olmayı unutmayın. Çekilişlere katılmayı sakın unutmayın. Hepsi size hediye geliyor. Hoşça kalın.